Söylesene baba. Hastanede kayıt defterindeki o sayfayı neden yırtıp aldın? Ben kimim baba? Bana söyle. Bana her zaman dürüst olmamı öğütleyen adamı gördüm. Hastane personelinden birine kayıtları yok etmesi için rüşvet veriyordu bu adam. Bu gerçeği bizden neden gizledin baba? Neden karına bebeğinin öldüğünü söylemedin? Neden bu yola başvurdun? Aynı anda beni nereden buldun baba? Durga Devi Hastanesi'nden söz ediyorum. Şarla adında bir hemşirenin çalıştığı hastaneden. Annemin doğum yaptığı yerden. Bir şeyi anlıyorum. Annemi üzgün görmek istemedin. O olayın hayatını etkilemesini istemedin. Ben... Ben, ben bunu anlayabilirim. Ama kendimle ilgili gerçeği istiyorum baba. Annemle babam nerede? Ben kimim? Lütfen baba, lütfen bana söyle. Baba bu sessizliğin beni öldürebilir. Daha fazla bekleyemem baba, lütfen artık. Anandi bana gerçeği söylediğinden beri çektiğim acıyı bir tek Tanrı bilir. Baba lütfen bana gerçeği söyle lütfen. Lütfen bana gerçeği söyle. Böyle susma artık baba. Kim olduğumu söyle yenge, en azından sen gerçeği söyle. Baba lütfen, lütfen gerçeği söyle. Söz veriyorum. Sana kızmayacağım. Gerçek ne olursa olsun sana bir kırgınlığım olmayacak baba. Baba lütfen anne babamın kim olduğunu söyle. Yoksa kimsesiz sokağa bırakılan biri miyim ben? Babam belirsiz biri mi? Annem doğduktan sonra beni terk mi etti yoksa? Yoksa beni bir çöp kutusunun yanında mı buldu?
Yeter! O hanımefendi için böyle iğrenç kelimeler kullanma. Çünkü seni doğurmakla kalmadı. İra'ya da yeniden yaşama sevinci verdi. Kendi mutluluğunu feda ederek.
Alok dur. Daha fazla konuşma lütfen. Yoksa bu ailenin mutluluğu mahvolacak.
Zaten her şey mahvolmuş durumda. En azından gerçeği söyleyerek daha fazla utançtan kurtulabiliriz.
Evet İra. O gün hastanede ölü bir bebek doğurdun. O sırada hastanede bir kadının daha bebeği oldu. Bebeğine sarılamadı bile. Onu bir kez kucağına alıp emzirme şansı bile bulamadı. Onun önünde diz çöküp yalvardım. O da bana hayatının en büyük mutluluğunu verdi. En değerli şeyini hediye etti. Kendi bebeğini verdi. Oğlunu düşünmeden bana verdi. Bunu yapmakla sadece bebeğinden vazgeçmekle kalmadı. Aynı zamanda ölü doğmuş bir bebeğin utancını da bizim için üstlenmiş oldu. Oğlum lütfen. Beni çöp tenekesi yanında mı buldunuz deme. Ayrıca sen öksüz de değilsin. Kimsesiz de değilsin. Sen vatansever bir adamın oğlusun. Senin baban çok cesur bir adamdı. Vatanını korumak için savaştı ve şehit düştü. Babanın ismi Anup Şekar'dı. Evet gerçek. Anne babam Minu ile Anup. Ben ve İra değiliz. Minu mutluluğunu feda etti. Bir an bile düşünmedi. İra'nın hayatı için bir an bile düşünmeden evladını bize verdi.
Abla. Abla. Shiv senin oğlun. Evet, onu ben doğurdum. Ama tek annesi sensin. Ona hayatını ve sevgini verdin. Onu iyi bir insan yaptın abla. Belki senin yaptığını ben asla yapamazdım. O senin oğlun abla, senin oğlun.
İra lütfen anlamaya çalış. Başka bir seçeneğim yoktu ki. İki düşük yaptıktan sonra psikolojin oldukça bozulmuştu. Bir bebeğini daha kaybetmiş olmaya dayanamazdın. Mecbur kaldım. Lütfen. O gün çok tuhaftı. İnan bana kendimi hiç o kadar çaresiz hissetmemiştim. Her şey kontrolümün dışında gelişti. Bir laf vardır. İnsanlar kukla gibidir. Bazen kaderden kaçamazsın İra. O gün ben de bu duyguya kapıldım. Sanki sen ve ben ve Minu, sanki kader bize başka hiçbir yol bırakmamış gibiydi. Sen Minu'nun yanındaydın. O sırada
E, yeter canım. Kaderimize isyan edemeyiz. Bu senin hatan değil, tamam mı? Lütfen Tanrı'ya inancını yitirme. Tanrı daima bizimle canım. Gel. Eve dönelim. Hadi. Tanrı yardım edecektir. Gel hadi.
Ne oldu? Kadın neden ağlıyor?
Kadıncağız yıllar sonra hamile kaldı. Ama geçen seferki gibi son anda düşük yaptı. Doktor bir daha çocuk yapamayacağını söyledi.
Hanımefendi, hastanız sizi içeri çağırıyor.
İra, sen iyi misin? Kendini iyi hissediyor musun? Neden bu kadar gerginsin?
Alok. Alok, çok korkuyorum canım.
Neden korkuyorsun?
Umarım bebeğimize bir şey olmaz.
Elbette. Hiçbir şey olmayacak. Neden bu kadar kötümsersin ki?
Çünkü bu daha önce iki kez başıma geldi. Bu sefer de ona bir şey olursa buna dayanamam. Ölürüm Alok.
İra lütfen. Böyle konuşma. Her şey iyi olacak. Bu seferki hamilelik sürecin iyi geçti. Tüm testler normal. Her şey yolunda. Endişe etmen için hiçbir sebep yok. Lütfen kötümser olma. Bebeğini doğurmak için yeterince zaman var. Şimdi Minu'ya odaklanmalıyız.
Efendim, hastamızın doğum sancıları henüz başlamadı. Bir süre daha beklememiz gerekecek. Beklediğimiz halde doğum sancıları başlamazsa ona suni sancı için bir iğne yapacağız, tamam mı?
İra, bence eve gidip dinlenmen iyi olur.
Hayır Alok. Minu'nun yanında kalmak benim için önemli. Anup burada olsaydı farklı olurdu. Anup'un yokluğunda Minu'dan ben sorumluyum. Bir sorunla karşılaşırsa, bir şey e, gerekirse senden yardım isteyemez.
Hanımefendi, lütfen bunun için endişe etmeyin. Biz kendisiyle ilgileneceğiz. Bildiğiniz gibi siz de hamilesiniz. Bu yüzden gereksiz yere strese girmemelisiniz. Evinize gidip dinlenin. Biz her şeyi hallederiz. İzninizle.
Evet İra, eve git. Her şey yolunda. Söz veriyorum. Minu'nun doğum sancıları başlar başlamaz sana haber vereceğim. Arabamız var. Buraya gelmen ne kadar sürer ki? Hı? Hadi gidelim. Gel. Hadi gidelim. Yavaş yürü.
O günkü durumunu unutamam. Bir başkasının düşüğü bile seni çok korkutmuştu. Kendi çocuğunun ölümü sende nasıl bir şok etkisi yapacaktı? Buna nasıl dayanacaktın? Seni keşke eve götürmeseydim, keşke göndermeseydim. İşte o zaman, o zaman bunlar hiç yaşanmamış olacaktı. Keşke göndermeseydim.
Minu'nun doğum sancılarının o sırada başlayacağı kimin aklına gelirdi?
Aa! Aa!
Hanımefendi, biraz sakin olun. Her şey yolunda hanımefendi.
Aa! Aa!
Lütfen sakin olun hadi. Her şey yoluna girecek hanımefendi.
Baba, bana ablamı çağırın.
Hayır hayır, onu çağırmayın. Biz her şeyi hallederiz.
Ah, lütfen onu çağırın. Aa! Aa!
Bayım, telefon etmem gerek. Çok acil bir durum. Lütfen.
Herkesin durumu acil. Sıraya gir.
Lütfen efendim, rica ediyorum. Lütfen.
Sıraya girer misin? Sıraya gir bayım.
Hey, ne yapıyorsun?
Neden anlamıyorsun?
Herkes sırasını beklesin.
Alo?
Aa, İra. İra, Minu'nun sancıları başladı. Sürekli senin ismini sayıklıyor. Lütfen çabuk gel. Gerçekten korkuyorum.
Hemen geliyorum Alok. Hemen yola çıkıyorum, tamam mı? Geliyorum.
O telefon görüşmesinin hayatımızı tamamen değiştireceğini nasıl bilebilirdim ki? Seni eve göndermemeliydim. Ya da sana asla telefon etmemeliydim. O zaman bunlar yaşanmazdı.
Bu senin hatan değildi. Benim hatamdı. Anne olacak her kadın o acıları çekmek zorunda. Ama ben çok korkmuştum. Ben korkuyordum. Korkumu kontrol edebilseydim böyle olmazdı. O zaman apar topar ablamı yanıma çağırmazdım. Bu trajedi de yaşanmazdı.
Lastik bir anda nasıl patladı?
Yolda lastiğe bir çivi batmış olmalı hanımefendi. Stepnemiz var. Değiştirmek en çok on beş dakikamızı alır.
Olmaz. Benim o kadar zamanım yok. Ah, ha.
Dikkatli binin.
Ben iyiyim. Lütfen hızlı gidin. Bir an önce hastanede olmalıyım.
Tamam.
Ah, ha. Ah, bayım, çukurlara dikkat edin. Ben hamileyim.
Bu otomobil değil hanımım. Hızlı gitmemi istiyorsanız çukurlardan kaçmam imkansız. Biraz yavaşlayayım mı?
Hayır, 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 hızlı git. Bir an önce hastanede olmam şart. İstediğin gibi sürebilirsin, sorun değil. Bunu al. Ha.
Kenara çekilin.
Ah, ah, bebeğim. Ah, ah, bebeğim.
Bayan İravati.
Bebeğim. Ah,
Buraya hemen sedye gönderin, çabuk olun.
ah bebeğim. Oh. Ah.
İra, İra bekle. İra.
Tanrı aşkına sen ne yaptın Alok?
Babacığım sen de mi beni suçluyorsun?
Seni suçlamıyorum oğlum. Öyle zor bir durumdu ki maalesef başka seçeneğin yoktu. İra uzun zamandır bir bebek sahibi olma özlemiyle yanıp tutuşuyordu. Ama <laughs> daha öncesinde iki bebeğini birden doğumda kaybetmişti. Yine de zaman içinde bunu ona söyleseydin ne İra ne de Shiv bu şoku yaşamazdı. Ne İra ne de Shiv.
Alok. Peki neden bana söylemedin? Bunu neden yaptın? Neden? Minu canım, hayat sana gerçekten pek adil davranmadı. Buna rağmen her zaman dik durdun. Kendine güvenini kaybetmedin. Mütevazı ve iyilik dolu bir insan oldun. Ama bu fedakarlığını öğrenince sana olan saygım bir misli daha arttı.
Kesariya Balamu avo.